Su istiyorum demek mesela Rusça'da. İşte yaşamak için çok güzel bir yer ama biraz soğuk. <laughs>
Hem deneyimler hem tecrübeler üzerine gideceğiz.
Şu, şunu öğrettim. <laughs> Böyle ejderha <laughs> gibi hissettim kendimi. Ee, <laughs> ben kendime güvenmedim okulda.
Böyle diyorlar diyorlar kesmiyor.
<laughs> Bana biraz tehlikeli gözüktü çünkü dengede durmanız gerekiyor orada falan. Hatta üzerinize battaniye bile veriyorlar üşürseniz diye. <laughs> Ama lütfen kesin. Bir yandan İngilizce öğreniyorsun, bir de farklı dil öğreniyorsun. Yani mükemmel bir şey oluyor.
Neden İngiltere'yi dil eğitimi için tercih ettik desem. Tamam, okulu ve kampüsü nasıl bulduk? Ben English Path'in böyle büyük yeşillikler arasında bir kampüs oluşunu çok beğeniyorum aslında ama siz ne hissettiniz de?
Ee, evet, kesinlikle kampüs çok güzel. Ee, doğanın içerisinde bir kampüs zaten. Aynı zamanda G B S öğrencileriyle de beraber oluyorsunuz. Ee, çünkü aynı, e, kat içerisinde. Hatta bazen a, akşam sınıflarında yan yana oluyoruz sınıflarda falan. O kadar yakınız yani. Ee, yani onlarla da iletişim kurma şansınız oluyor. Onlar sizden birazcık daha yaşça büyük ve deneyimli insanlar oluyor. Ama yine de ne zaman hani bir konuşmak isteseniz, iletişim kurmak isteseniz sizlere geri çevirmiyorlar hiçbir zaman. Yani o yönden geliştirici oluyor. Kampüs içerisinde kafeteryamız var aynı zamanda. Ee, kafeteryada mikrodalga var. Ee, evden yemeğinizi hazırlayıp ya da oradan bir şey alıp orada ısıtabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Onun dışında Starbucks var. Ee, büyük bir avantaj bence çünkü çoğu okulun içerisinde, e, Starbucks ya da kahve alabileceğiniz böyle çok, e, yerler olmuyor.
Maalesef.
E, Starbucks eğer hani belki bir öğrenciler için hani daha, e, ekonomik olsun istiyorsanız da orada makineden de kahve alabiliyorsunuz. E, o da Starbucks'ın yarı fiyatı falan oluyor. E, genel olarak bu, e, şeyleri çok iyi buluyorum. Çünkü mesela bazen öğlen yemek yiyebilecek zamanınız olmuyor ve Starbucks'tan, e, işte sandviç vesaire gibi şeylerle geçiştirebiliyorsunuz. O yönden çok iyi ama aynı zamanda, e, markete de çok yakın. Yani çevresinde market vesaire yemek yiyebileceğiniz, e, yerlere de yakın oluyor. Yürüme mesafesinde gidip gelebiliyorsunuz. O yönden okulu beğeniyorum.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.